Savunma sistemimize de ihtiyaçları var.
Şimdi yani sürekli bu, evet ya Avrupa Birliği ülkeleriyle, yani İngiltere ile, Fransa ile, Almanya ile, İtalya ile Avrupa'nın büyük sanayi devlerinden bahsediyorsun, İspanya'dan.
Evet. Sadece Eurofighter değil mesele. Evet. İspanya'yla tabii. Tabii.
Yani biz bugüne kadar şunu konuşuyorduk. Türkiye'nin Yunanistan'la denkliğini hep konuşuyorduk. Özellikle de 74 harekatından sonra Yunan Hava Kuvvetleri'nde ne varsa aşağı yukarı Türkiye'de de Türk Hava Kuvvetleri'nde de benzer şeyler olduğunu konuşuyorduk. Artık bu konuşulma gündem dışı yani. Yani Türkiye ile Yunanistan arasındaki silahlı ya uçurum bir,
Uçurum çok açıldı. Evet.
Yükseldi, evet.
Evet.
ya artık böyle bir gündemimiz yok.
Doğru.
Biz şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin, Almanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın ve İspanya'nın Türkiye ile silah endüstrisi konusundaki rekabetini konuşuyoruz.
Doğru. Ve savunma sistemleri konusunda da.
Mesela tüm Avrupa'dan daha fazla tank sayısına sahibiz biz.
Evet.
Mesela.
Deniz savunması olarak da daha
Tüm Avrupa ülkelerinin tank sayısından daha fazla
Bundan daha fazla tank
fazlayız.
tanka sahip.
Evet.
sayımız var.
Evet.
Resmi rakamlar 3500 tankımız var mesela.
Zırhlımız da öyle. Evet.
İngiltere'de bu kadar yok.
Doğru.
Yani topladığınız zaman.
Doğru.
Şimdi çok
Şimdi buyurun
Buyurun hocam.
özür dilerim.
buyurun lütfen rica ederim.
Ben bir şey hani yani çok özür dileyerek yani şey.
Buyurun, devam edebilirsiniz lütfen, değerlendirebilirsiniz.
Şimdi bir uçağı aldığınız vakit sadece uçağın kendisini almazsınız. Onun silah sistemleri, yedek parçaları çok yönlü.
Bakım onarımla ilgili hizmetlerini tabii.
Evet. Biz en son Avrupa uçaklarını 1950'li yıllarda kullanmışız. 50'lerden sonra bu özellikle jetler almaya başladık. Hep Amerikan teknolojisi. Amerikan teknolojisi miadını doldurdu Murat Bey. Yani bizim Eurofighter alacağımız zaten sayı 40.
Hı hı.
Ve biz bunları F-4'lerin yerine kullanacağız. Bunlar multirol, çift motorlu.
Hı hı.
Kaan'a o kadar benzer özellikleri var ki.
Ama 4,5 nesil. Kaan 5.
Yani hayır o anlamda değil. Mesela hani bizim mesela Kaan çift motorlu, efendim çok rollü, çok maksatlı.
Hı hı. Çok maksatlı. Doğru.
Biz o tabii stealth özelliği var.
Hı hı.
Bir de süper kruz art yakıcısı yok. Biz mesela şeyde Kaan'da da benzeri bir teknoloji uygulayacağız.
Radar teşhisi evet.
Öyle olduğu zaman Euro Typhoon ilk defa bize yenilik getirecek.
Zor yani.
Biz şimdi F-16 teknolojileri hep Amerikan savaş uçağı teknolojilerine alışkın olduğumuz için bir de bizim hani alacağımız bu uçak hani Batı yani bize farklı bir kültür getirecek.
Hı hı.
Asıl önemi bu. Yoksa güzel bir uçak.
Ama şu açıdan bir bakmamız lazım. NATO içinde ikinci büyük orduya